Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber paralel tellerin birbirlerine uyguladıkları manyetik kuvvet konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi birbirine paralel arkadaşlar bu şekilde teller yan yana, yani birbirine yakın mesafeye konulduğunda birbirlerini ya iterler ya da çekerler. Eğer aynı yönlü akım geçiyorsa, bunlar ne yapıyor? Birbirini arkadaşlar şu şekilde çekiyor. Bakın görüyorsunuz. Bunlar ne yapıyor? Birbirlerini şu şekilde çekerler arkadaşlar. Birbirlerini çekerler. Eğer zıt yönlü akım geçiyorsa arkadaşlar, zıt yönlü akım geçiyorsa mesela şundaki gibi, bakın burada akımlara bakalım. Bu yukarı doğru, bu da aşağıya doğru, değil mi? Zıt yönlü. Zıt yönlü olduğu için bunlar da ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini itiyor arkadaşlar. Peki bunların birbirlerine uyguladıkları kuvvet neye eşit arkadaşlar? F eşittir. F eşittir. Birbirlerine uyguladıkları kuvvet. F manyetik eşittir 2K çarpı I1 çarpı I2 çarpı L bölü D. Fakat matematiksel işlemlere girilmediği için bu konuda biz bu formülü şöyle basit olarak şöyle bilsek bizim için yeterli olur. Fm eşittir I1 çarpı I2 bölü D olarak bilsek bize yeterli olur arkadaşlar. Şimdi en önemli kısmı burada arkadaşlar şu formülü bilmek, bunun yanında aynı yönlü akım geçen tellerin birbirini çektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ben bunu öğrencilere şu şekilde kodluyorum. Mesela aynı işaretli olsaydı, mesela artı, bu artı yüklü olsun, bu da artı yüklü olsun arkadaşlar. Aynı işaretli. Aynı işaretler birbirini ne yapar? İter, değil mi arkadaşlar? Ama buradaki kuralımız tam tersi. Yani o pozitif ne iki artı işaretli iki cisim birbirini itiyor ama burada ne yapıyor arkadaşlar? Tam tersini ne yapıyor? Çekiyor. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Peki zıt yönlü akım geçen teller birbirini ne yapar? İter dedik. Bunu da şu şekilde kodlayalım. Yine artı yüklü olsun bu. Bu da eksi yüklü olsun arkadaşlar. Bunlar ne yapar? Birbirini normalde çeker. Ama burada ne yapıyor? Tam tersi birbirini itiyor. Bu şekilde ne yapabiliriz? Kodlayabiliriz. İkinci ve en önemli, üçüncü ve en önemli bilgi, tellerin birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü eşittir. Buna çok dikkat edelim. Yani bazen bizi kafamızı karıştırmak için şöyle sorabiliyorlar. Mesela şöyle iki paralel tel düşünün. Buradan I akımı geçiyor. Pardon arkadaşlar, ekran dışına geldik. Bakın buradan diyelim ki şundan 3I akımı geçti. Bundan 2I akımı geçti. 3i'nin 2'ye uyguladığı akımla 2i'nin 3i'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü nedir? Birbirine eşittir. Yani birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uygularlar. Birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uyguladıkları için aralarında etki tepki kuvveti de oluştururlar. Hemen videoyu durdurup şu soruyu kendimizi çözelim arkadaşlar.
Evet, çözemeyenler için hemen çözelim. Evet, teller birbirini iter. Şimdi kodlamamız neydi? Aynı işaretli olsaydı, mesela bunların ikisi de pozitif olsaydı birbirini ne yapacaktı? İtecekti. Ama buradaki ne oluyor? Tam tersi, yani birbirini çeker. Yanlış. K'nın L'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü L'nin K'ya uyguladığı kuvvetin büyüklüğünden fazladır. Ne olacak? Birbirine eşittir. Aralarında etki tepki oluşur mu? Oluşur. Evet. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet. K'nın L'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F ise L'ye uygulanan bileşke kuvvet hangi yönde kaç F'tir? Şimdi arkadaşlar ilk önce şu ikisine bakalım. Bakın şu ikisine bir bakalım. Kalemin rengini değiştirelim. Bakın şu ikisinden ne yapıyor? Zıt yönde akım geçiyor. Zıt yönde akımlar ne yapar? Birbirlerini iterler arkadaşlar. Bunlar birbirini ne yapar? Şöyle iterler. Peki gelelim. Neymiş? K'nın L'ye uyguladığı kuvvet. Yani F K L eşittir 2i çarpı I bölü D. O zaman ben buna ne diyorum? Şöyle F diyorum. Buna F demiş zaten. Peki şu iki tel ne yapar arkadaşlar birbirini? Bunlar da ne yapar? Birbirini tam tersi çekerler. Çünkü aynı yönde akım geçiyor. O zaman burada kuvvetlerimizi gösterelim. Bunlar da ne yapar? Birbirini şöyle çekerler. Peki kaç F ile çekecekler? Buna da ne diyelim? F, L, M diyorum arkadaşlar. Bu da nedir? 2i çarpı 3i bölü D. Bu da ne yapar arkadaşlar? Eğer 2, bu da ne yapar? 3F yapar. O zaman bunlar ne yapar? Birbirlerini şöyle 3F ile ne yaptı arkadaşlar? Çekti. O zaman L'ye uygulanan toplam kuvvet ne oldu? 3F yukarıda, F de aşağıda. Ne yaptı toplam? F toplam ne yaptı? 4F sağa doğru yapar. Evet, şimdi hemen bir sonraki sorumuza geçelim. X, Y, Z tellerinin sayfa düzlemindeki içeri doğru, evet bu şekilde akımlar geçiyor. X ve Y tellerine uygulanan kuvvetlerin büyüklüğünü soruyor. Şimdi arkadaşlar şu iki telimiz birbirini ne yapar arkadaşlar? Zıt yönlü oldukları için iterler. O zaman bunu ne yapalım? Hemen itmeyi gösterelim. Bakın şöyle itti. Bu da bunu ne yaptı? Şöyle itti arkadaşlar. Peki bu kuvvetin büyüklüğü nedir? Hemen hesaplayalım. I çarpı 2i bölü D. Biz buna ne diyelim? 2F diyelim arkadaşlar. Şöyle 2F. Peki gelelim. X ile Z ne yapar? Birbirine aynı yönde akım geçtiği için çekerler arkadaşlar. Şöyle birbirlerine ne yapacaklar? Çekecekler. Peki burada kuvvet ne olur? Yine I çarpı I bölü D'den burası da ne olur? F olur arkadaşlar. Bu da F. Şimdi gelelim diğerine arkadaşlar. Diğeri de Y ile Z ne yapar? Birbirlerini yine çekerler arkadaşlar. Bakın bu buraya doğru. Pardon yanlış söyledim arkadaşlar. Birbirlerini iterler. Şöyle. Bu bunu F ile iter. Bu da bunu ne yapar arkadaşlar? Şöyle F ile iterler.
O zaman bu da ne oldu? Buraya doğru F oldu. Evet. Şimdi X'e uygulanan kuvvet arkadaşlar, şu aradaki açımız 120 derece. 120 derece. Bunun işlemini yaptığımızda yanlış bilmiyorsam kök 3F çıkar arkadaşlar. Kök 3F çıkar. Fy de arkadaşlar, bu da yanlış bilmiyorsam kosinüs teoreminden kök 5F çıkıyor olması lazım. Kök 5 bölü kök 3 bölü kök 8 olur. Çok matematiksel işleme girmeye gerek olmadı, önemli olmadığı için çok üzerinde durmuyorum arkadaşlar. Evet, hemen gelelim 11. sorumuza. Bakın bu soru çok önemli. Bunun üzerine şöyle işaret atıyorum. Buna ne diyoruz biz? ÖSYM sorar. Evet, ÖSYM'nin sorabileceği sorulardan. Şimdi bakın arkadaşlar, hepsinden aynı miktar akım, pardon, hepsinden I akımı geçiyor. Sadece Z'den 2 I akımı geçiyor. X'e uygulanan X hangi yönde hareket eder diyor. Bakın arkadaşlar, X ile Z'den bakın farklı yönde akım geçiyor. Burada dışarı, burada içeri, içeri, içeri. O zaman T X'i ne yapar arkadaşlar? İter. Çünkü zıt yönlü birbirlerini itecekler. Bize sadece X'ten uygulananı soruyor. Peki Y de zıt yönlü olduğu için bu da bunu iter. Z de zıt yönlü olduğu için bu da bunu ne yapar? İter. O zaman bizim X telimiz şöyle, şu X telimiz olsun. X telimiz ne yapar arkadaşlar? Bu yönde hareket eder. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Üzerinden I akımı geçen KL teli hangi yönde hareket eder? Burada da arkadaşlar ikili ikili inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce şu ikisini inceleyelim bakın. Şimdi bunlardan bakın ikisinden de aynı yönde akım geçiyor. Aynı yönde akım geçiyorsa bunlar birbirini ne yapacaklar? Çekecekler. Çekerlerse bize sadece KL telini dediği için arkadaşlar bu ne yapar? Sola doğru ne yapması lazım? Bir kuvvet uygulaması lazım. Peki şimdi diğerine gelelim arkadaşlar. Şu iki telden bakın. Bu iki telden ne yapıyor? Zıt yönlü akım geçiyor. Zıt yönlü akım geçen teller birbirini ne yapar? İter. İterse arkadaşlar sağdaki tel soldaki teli ne yapar? İter. İterse bunun da uyguladığı kuvvet nereye doğru olur? Buraya doğru olur. O zaman bizim bileşke kuvvetimiz nereye doğru olur? Sola doğru olur. O zaman bu da ne yapar? Sola hareket eder. Sola hareket eder. Evet. Hemen bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bunu isterseniz kendiniz de çözebilirsiniz. Şimdi birbirine paralel KL tellerden akım geçmeye başladığı anda tellerin görünümü nasıl olur? Şimdi zıt yönlü akım geçen teller ne yapıyordu arkadaşlar? Birbirini itiyordu. İttiği için bunlar ne yapacaklar arkadaşlar? Birbirlerini şöyle itecekler.
İterlerse bizim şeklimiz nasıl olacak arkadaşlar? Birbirine ittikleri için şöyle kavisli bir şekil çizecek. Ama bilmemiz gereken birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü aynı olduğu için kavislerde aynı şekilde olur. Yani buradaki kavis küçük, buradaki büyük diyemeyiz. Aynı kavisi çizerler arkadaşlar. Evet, hemen gelelim bir sonraki sorumuza. K teli sabitlenmiştir. X ve Y çerçevelerinden şekildeki gibi akım geçmeye başladığı anda X ve Y hangi yönde hareket eder? Şimdi burada K teli arkadaşlar sabitlenmiş. Bakın burada bir sürü kuvvet oluşuyor arkadaşlar. Bakın bir şu iki tel arasında oluşur. Sonra şu iki tel arasında oluşur. Sonra bu iki tel arasında oluşur. Fakat bizim için en önemli olan kısım birbirine en yakın olan teller oluşturur kuvvet. Zaten şu iki kuvvet birbirinin net kuvveti sıfırdır arkadaşlar. Bunun etkisi olmaz. Şimdi asıl önemli olan şu aradaki ikisinin arasında oluşan kuvvettir. Bakın şu kuvvet. Şimdi bunlar zıt yönlü akım geçtiği için birbirleri ne yapar arkadaşlar? Bunlar birbirlerini iterler. Birbirlerini itecekleri için bize X teline etki eden olduğu için ne yapar? X teli sola doğru hareket eder. Peki sonra diğerine bakalım. Şu X'ten de aynı yönde akım, aynı yönde akımlar birbirini ne yapıyordu? Çekiyor. Çekiyorsa K teli sabit olduğuna göre bu da ne yapar? Sola doğru hareket eder. O zaman bu da sola doğru, X de teli de Y teli de sola doğru ne yapar? Hareket eder. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Birbirlerine paralel sonsuz uzunluktaki X ve Y tellerinden buna göre hangileri doğrudur? Şimdi birbirlerine ittiklerine göre arkadaşlar, birbirlerine ittiklerine göre nedir bunlar? Zıt yönlü akım geçmektedir. O zaman bu ne olacak? Doğru olacak. Bu da yanlış. Tellerin birbirlerine uyguladıkları eş kuvvetler eşit büyüklüktedir. Bu da doğru olur arkadaşlar. <coughs> Evet. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Artık yeni konumuza gelelim. Manyetik tork arkadaşlar. ÖSYM'nin bu zamana kadar hiç soru sormadığı bir konu. Bunu başta söyleyeyim. Soru olarak gelebilir mi? Gelemez diyemeyiz. Her şeyi sorabilirler. Ama gelme ihtimalinin düşük olduğu konulardan birisi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir B manyetik alanından içinden akım geçen telden şöyle bir akım geçtiğinde bakın şu çerçeveden bakın şöyle görüyorsunuz ne yapıyor? Böyle akım geçiyor değil mi? Bu akımın geçişi sırasında bakın şöyle akım geçiyor. Bu akımın geçişi sırasında bu çerçeve ne yapar? Manyetik kuvvet etki eder. Şimdi şurası paralel olduğu için arkadaşlar bakın burası paralel. Buradaki manyetik kuvvet nedir? Sıfırdır. Burası da paralel olduğu için buradaki manyetik kuvvet de nedir? Sıfırdır. Şuradaki manyetik kuvvet nereye doğrudur arkadaşlar? Sağ el kuralına göre sayfa düzleminden içeri. Burada da nedir? Sayfa düzleminden dışarı. Bir içeri bir dışarı olduğundan bu ne yapar? Çerçeve kendi ekseni etrafında dönmeye başlar. Döndüğü için de bir tork oluşur. Peki bir tork neye eşittir arkadaşlar? T eşittir. Şu formülü bilelim.
A çarpı B çarpı I. Biz bunu burada A arkadaşlar çerçevenin alanı, B manyetik alan şiddeti, I de akım, T de tork. Biz bunu ne diye kodluyoruz? A, B diye kodluyoruz. A alan, B manyetik alan, I de akım. Evet. Hemen bununla ilgili örneğimize geçelim. Burada videoyu durdurup rahatlıkla kendiniz soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Çözemeyen arkadaşlar için çözelim. Tork X eşittir diyorum. B'ler aynı, pardon, alanlarına bakalım. Bunun alanı Pi çarpı R kareden A dersem bunun alanı ne olur arkadaşlar? Pi çarpı 2R'nin karesi. Bu da 4 pi R kare yani 4A yapar. O zaman bu ne olacak? A, X'in alanı A, manyetik alan aynı, akımımız I. Bu da ne yapar? 1 yapar. Tork Y ne yapar arkadaşlar? 4A, manyetik alanımız aynı. Akımımız da 2I olduğundan bu da ne yapar? 8 yapar. <coughs> Oranımız ne olur o zaman arkadaşlar? 1 bölü 8 olur. Evet. Şimdi burada arkadaşlar hangi çerçeveler kendi ekseni etrafında döner? Evet, böyle bir soru gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Matematiksel işlem yok çünkü. Şimdi bakın arkadaşlar. Sağ el kuralına göre bakın burada içinden I akımı geçen şu tele, bakın şu kısma etki eden manyetik kuvvet nereye doğrudur? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu akım geçen tele burada etki eden kuvvet nereye doğru? Burada arkadaşlar sağ el kuralına göre manyetik kuvvetimiz nereye doğrudur? Buraya doğru. <coughs> Burada da yukarı doğru. Burada sağa doğru. Burada da sola doğru. Burada ise bu ne yapmaz arkadaşlar? Dönmez. Bu dönmez. Diğerine gidelim arkadaşlar. Yine sağ el kuralına göre 4 parmak manyetik alanı, akımda baş parmakta akımı gösterdiğinde yine manyetik kuvvetlerimiz arkadaşlar şöyle yanlış olmasın. Şöyle tuttuğumuzda arkadaşlar bakın sayfa düzleminde burada tam tersi içeri doğru oluyor arkadaşlar kuvvetlerimiz. <coughs> Bakın şurada. Burada buraya doğru, burada buraya, burada buraya, burada buraya doğru. Sonuçta bu çerçevede ne yapmaz arkadaşlar? Dönmez. Diğerine gelelim. Bakın şu kısımları etki eden manyetik kuvvet bir kere nedir? Sıfırdır. Bunlar sıfır, burası da sıfır. Manyetik kuvvet sadece şu kısma etki eder. Burada etki eden manyetik kuvvet içeri doğru olduğundan bunlar zıt. Burada da ne olur? Dışarı doğru olur. Bir dakika, yanlış yapmayalım arkadaşlar. Evet, içeri dışarı. Dolayısıyla bu döner mi? Evet, döner. <coughs> Cevabımız ne olacak? Yalnız 3 olacak. Evet. Bunlar da arkadaşlar ÖSYM soruları. Hemen bir iki tanesini kısaca çözelim. Ondan sonra bırakalım.
Evet. Hangileri yapılırsa soruyu küçülteyim arkadaşlar. Siz ekran üzerinde bir okuyup öncelikle kendiniz soruyu çözmeye çalışalım. Evet. Soruda bize neyi soruyor? KL ve MN teller arasındaki oluşan kuvveti artırmak için. Arkadaşlar bunlar aralarındaki kuvvet neydi? F eşittir. Buradan geçen akım I ise buradan geçen akım da nedir? I'dir. O zaman ne olur? I çarpı I bölü aradaki uzaklık D. Peki. Üreticinin kutupları arası potansiyel farkı arttırmak. Bakın V eşittir neydi? Şuraya yazalım. I çarpı R idi. V artarsa I ne yapar? Artar. Dolayısıyla bu olur mu? Olur. LN noktalar arasında direnci seri olarak. Seri bağlarsam V eşittir I çarpı R, direnç artar. Direnç artarsa akım ne yapar? Azalır. O zaman kuvvet de azalır. Peki LN noktalar arasında paralel bağlarsam V eşittir I çarpı R. Bu sefer direncimiz tam tersi azalır. Bu sefer akım ne yapar? Artar. Akım artarsa da manyetik kuvvet ne yapar? Artar arkadaşlar. Evet. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. 19. ve son sorumuz. Öncelikle soruya bakıp kendi soruyu çözmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi çözemeyen arkadaşlar şimdi ben soruyu çözeyim. Şimdi ilk önce akımı bulmamız lazım arkadaşlar. Bizim akımımız nasıldır burada bakın. Şöyle anahtar kapatalım da bakın şöyle bir akım oluşur. Sonra burada buraya doğru gelir bakın akım. Sonra buradaki akımımız nereye doğru olacak arkadaşlar? Bakın buradaki akımımız da şöyle olacak değil mi arkadaşlar? Yukarı doğru, buraya doğru bir akımımız var. Ki peki gelelim manyetik alanın yönüne. Manyetik alan nereye doğrudur? N'den S'e doğru arkadaşlar. Bakın aşağı doğru şöyle bir B manyetik alanımız var değil mi? Peki B manyetik alanı buraya doğruysa arkadaşlar sağ el kuralına göre 4 parmak manyetik alanı gösterir. Baş parmak da akımı gösterir. O zaman bizim manyetik kuvvetimiz nereye doğru olur arkadaşlar? Şöyle sola doğru olur. Bunun işlemini kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce bunu gösterdim. Bizim manyetik kuvvetimiz nereye doğru olacak? Sola doğru. Evet. Bu kuvvet diyoruz arkadaşlar. Pardon. Sola doğru neyimiz var? Bir kuvvetimiz var. Peki sola doğru olan yani bir yönünde bakın bu da var. E şıkkı da var. Ama bizim cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bir yönünde hızlanarak. Çünkü eğer bir cisme etki eden kuvvet varsa o zaman etki eden kuvvet varsa bu ne yapar? F eşit değil 0 ise bu cisim ne yapar? Mutlaka hızlanır arkadaşlar. Evet. Umarım konuyu anlamışsınızdır arkadaşlar. Videomu da beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Evet, bizim için anlatılması en zor konulardan birisi gerçekten. En zor konulardan birisi. Videosu çekilmesinin en zor olduğu konulardan birisi. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.